La oğlum 4000 lirayla ben ne yapacağım? Ben çocuğumu getirip okul okutamıyorum. Sen bunu anlamıyorsun. Bize burası damlıyor abla. Geçen yağmur geldi, acayip damladı burası.
O direk kırılmış ya bir tane.
Damlıyor abi. Suyu yok burada abla. Abimgile gidiyorum. Duşmuş almak için affedersin. Sen buraya, bir de ben dilenci değilim ki. Para istemiyorum. Bana iş ver ya. Çocuğum bir senedir okul okuyamıyor. Niye okuyamazsın çocuğum okul?
Şöyle gelin isterseniz. Sadece sesinizi alalım. Bu evde mi yaşıyorsunuz?
Bu evde yaşıyorum. Belediye başkanına da gittim. İş istedim. Hep zenginleri aldı. Hiçbir gariban kimsenin umru değildir. Ve burada ben söylüyorum, burada yaşayacak bir insan varsa bir saatliğine gelip kalsın burada. Hani nereye gidelim yani? Devlette gidiyoruz, kapı kapanıyor. Belediye başkanına gidiyoruz, kapı kapanıyor. 5-6 yaşında bir çocuğum var, ana sınıfına gidiyor. Bir senedir anam İzmir'de bakıyor. Getirip bu pislik içinde yaşatmak istemiyorum yani. Okul okumuyor. Orada oldu bu durumdan dolayı. Ne olalım yani? Gençlere bakıyorum, hepsi maddeye, uyuşturucuya düşmüş. Ya bu kimse bunlara sahip çıkamayacak mı? Kimse bu gençlerin elinden tutamayacak mı? Ya hep gariban mı ezilecek? Niye görmezden geliyor bu insanlar, bu gençleri? Hani gençler Türkiye'nin geleceğiydi. Gençlik bitiyor ama nerede geleceği? Her çaresiz çırpınıyor gençler. Büyük devletin büyük insanlarına sesleniyorum. Sahip çıksınlar bu insanlara. Çok yoksa bu gençler çok farklı yollara gidecek. Anlayabiliyorlarsa sesimi hepsine duyuruyorum. En üst düzeye sesim gitsin. Bu insanlar çok kötü yerlere sapacaklar. Yollarını sapacaklar. Kullanılacak bu gençler. Niye bunu anlamak istemiyorlar? Niye görmek istemiyorlar? O zaman özür dileyerek söylüyorum. Hesaplarına mı geliyor gençlerin farklı yollara gitmesi? Niye ellerinden tutmuyor? Ben size tekrar söylüyorum abla, burada 5 yaşında 6 yaşındaki çocukla yaşayacak bir adam varsa bir saatliğine. O çocuk da okul okutamıyorum. Teşekkür ediyorum. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Umarım anlarlar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bir dakika.
Su, hiçbir şeysi yok abla.
Sizi.
Böyle yerlerden geldiğimiz var ya.
Ya şey var.